Çıtır börek.
İşte karşınızda sadece on beş dakikada hazırlayabileceğiniz çıtır çıtır börek tarifi. Baklava yufkasını gösterdiğim gibi katlayıp
Yaklaşık üç ay dolapta bekleyen baklava yufkasını çöpe atmadan önce katlayıp gösterdiği gibi rulo yapalım. Yufka paramparça, çöpe atıyorum. Ne yapalım? Bir düz, ters, düz, ters, düz katlayalım. Kopan parçayla birleştirelim. Tamam, böyle oldu.
üzerine tereyağlı karışımdan sürüyorum.
Üzerine tereyağlı karışımım olmadığı için ben yağlı harcımızı hazırlayacağım. iki yumurta, bir kaşık yoğurt, biraz yağ ve tuz ve güzelce karıştır. Bu karışımı yapıp sürüyorum. Sanırım her katı süreceğiz.
Ben patatesli ve ıspanaklı yapmayı tercih ettim.
Ben patatesim ve ıspanağım olmadığı için rende mozerella ve cheddarlı yapmaya karar verdim. İç harcını koyup
İç harcını koyup iki yandan tutup gösterdiğim gibi kıvırıyorum.
iki taraftan kıvıralım. Bence paramparça olacak ki oldu zaten. Biraz da çikolatalı yapalım. Sonuçta baklava hamurunu tatlı için kullanıyoruz. Sanırım uzmanlaştım.
Fırın tepsisine yerleştirip kalan karışımı da üzerine sürüp
Kalan karışımı da üzerine sürüp fırına gönderiyoruz.
fırına gönderiyoruz. Ve işte hazır. Afiyet olsun.
Fırından böreklerimiz çıktı. Çıtır çıtır gözüküyorlar. Ama hangisi hangisi şu an belli olmuyor. Çikolatalı burası mıydı, burası mıydı? Bakacağız. Hadi böreklerimizi keselim ve tadına bakalım. Şu sesi duymanızı istiyorum. Çok çıtır duruyor. Böreklerimizi bir tabağa aldık. Bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz üzere bu cheddarlı, bu da rende parmesanlı. Çıtır çıtırlar dokunduğun gibi zaten kırılıyor. Hadi gelin tadalım ve puanlayalım. Hmm. Hmm. Çok sıcaklar ama çok güzeller. İzninizle biraz açtırtacağım. Yarım saatte pişti ama pazar kahvaltısı için hızlı ve pratik bir tarif. Kesin deneyin. Bu tarife puanım on üzerinden dokuz nokta dört.